Geçebilirsiniz. Kestel Çataltepe Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi çiftçiye desteğini sürdürüyor. Sebze, meyve, tarla, sera, bahçe ve süs bitkileriniz için besleyici, güçlü ve etkileyici %100 organik Vermi Safa sıvı solucan gübresi için Bursa'nın tüm köyleri. Bizimle hemen irtibata geçebilirsiniz. Toprak analizi verin, ücretsiz gübre kullanım reçetesi çıkartalım. Haşereleri uzak tutan, hastalıktan koruyan, nemi koruyup suyu azaltan, ilaç içermeyen ürünlerimiz ve verimliliği artırmak için bizimle hemen irtibata geçin. 0850 303 11 28 0537 613 80 27. Ödeme kolaylığı ve tüm kartlara taksit imkanı Vermi Safa'da. Vermi Safa, özünde doğallık var.
Kıymetli dostlar, herkese merhabalar. Gördüğünüz gibi farklı bir mekandan size sesleniyorum. Efendim bu akşam yine farklı ve çok önemli konularla karşınızdayım. Bu akşam tiyatro nedir? Tiyatronun amacı, tiyatronun topluma yararı nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Fakat tiyatro konusuna geçmeden önce dün 27 Mart Dünya Tiyatrolar Günü'ydü. Efendim tiyatroya emek vermiş, gönül vermiş tiyatro yazarlarımız, tiyatro yönetmenlerimiz, tiyatro sanatçılarımızın tekrardan Sanat TV aracılığıyla 27 Mart Dünya Tiyatrolar Günü'nü kutluyorum. Efendim tiyatro nedir diye başlayalım isterseniz. Çok kısa bahsedeceğim zaten. Genel konuşacağım. Çok ayrıntıya girmeyeceğim. Tiyatro sahnede oynanmak üzere yazılan metinlerdir.
Yani görsel sanatlar dalında yer alır, bir sahne sanatıdır. Peki sahnede tiyatroyu kimler oynar? Tiyatro oyuncuları tiyatronun konusuna göre giyinirler. O giyindikleri kıyafetlere tiyatro teriminde ne denir? Kostüm denir. Oradaki eşyalara dekor denir. Oradaki tiyatro oyuncularımız o konuyu ele aldıklarında işte jest, mimik, hareketleriyle ve sözlü olarak sahnede canlandırırlar. İşte bu sahnede canlandırma sanatına tiyatro diyoruz. Peki tiyatronun amacı nedir diye soracak olursanız ya da tiyatro ne gibi fayda sağlar insanlara? Efendim, tiyatronun amacı şudur. Belli dönemlerde bir takım sorunları, olayları ele alırlar. Bu olaylar işte tarihi, siyasi, toplumsal olayları ele alıp halka sunarlar, topluma sunarlar. Toplumu aslında bir nevi eğitmek ve o olay üzerinde düşündürmeyi amaçlarlar. Yani bir kişi, bir seyirci o tiyatroya gittiği zaman, tiyatroyu izlediği zaman o seyircide bir düşünme, sorgulama gibi eylemler içine giriyor. İşte tiyatronun amacı da aslında budur. Biliyorsunuz tiyatronun türleri var. İşte trajedi, komedi, dram. Hepsinin kuralları, hepsinin özellikleri farklı farklıdır. O kurallara göre bu tiyatro oynanır. Peki tiyatronun doğuşuna gidelim isterseniz. Yani geçmişe gidelim. Tiyatro aslında milattan önce 5. yüzyılda eski Yunan'da yani Dionysus adına düzenlenen dini törenlerden doğmuştur. Önceden dini bir nitelik kazanan tiyatro şimdi bir sanat haline gelmiştir. Yani insanoğlunun aslında doğa karşısındaki o olayları beden hareketleriyle anlatma sanatıdır. Peki Türk tiyatrosuna, yani Türkiye'ye tiyatro nasıl gelmiştir? Biz nasıl tanışmışızdır tiyatroyla? Biraz da bundan bahsedeyim. Efendim, tiyatro Tanzimat döneminde girmiştir. Peki Tanzimat döneminden önce ne vardı? Tanzimat döneminden önce çok eskiye gittiğimizde Türk Edebiyatı'nda Bizim yani geleneksel oyunlarımız vardı. Bunlar gölge oyunu dediğimiz Karagöz ve Hacivat, orta oyunu, Meddah, işte Kukla gibi ve köy seyirlik oyunları vardır. Köyde yaşayanlar bilir. Ben de kendi köyümüzde birkaç oyuna şahit oldum. Çok eğlenceli geçiyor. Köyde belirli günlerde, örneğin bir bayramlarda veya düğünlerde işte erkekler ya da kadınların toplandığı bir ortamda muhakkak oyun oynanırdı. Bu oyunlar herhangi bir metne bağlı kalınarak değil, tamamen doğaçlama. Boya yoktu tabii ki. Ne kullanırlardı? Alırdılar ellerine kisleri, işte bıyık yapardılar, sakal yapardılar, şapka takardılar vesaire. Doğaçlama oynanan oyunlardır köy seyirlik oyunları. Bakın bu oyunlar aslında topluma, insana gerçekten eğitmenin yanı sıra hem orada çok eğlenceli bir vakit geçirmiş oluyoruz, hem de aslında toplumları, insanları birbirine yaklaştıran, iletişimi güçlendiren, sevgiyi artıran bir araçtır tiyatro ve bu tür oyunlar. Dediğim gibi, peki işte ne dedik? Köy seyirlik oyunları, Karagöz, Meddah. Mesela Meddah şu an Cem Yılmaz'ın ya da işte Ata Demirer'in yapmış oldukları tek kişilik gösteri. Eskiden meddah yaparmış. Şimdi işte stand-up diyorlar adına. Cem Yılmaz'ın sahneye çıkıp tek başına insanları güldürdüğü bir sanattır, oyundur. Efendim tiyatroya yine geri dönelim. İşte dediğim gibi tiyatro Tanzimat döneminde giriyor. Kim tarafından? Tabii ki Tanzimat dönemi şairlerinden, yazarlarından Şinasi tarafından bir şair evlenmesi adlı tiyatro yazılıyor. Batılı anlamda yazılan ilk yerli tiyatrodur. Şair evlenmesi. Peki bunun türüne bakacak olursak bir töre komedisidir. Yani komedi tarzında yazılmış bir tiyatrodur. Töre komedisidir. Nedir töre komedisi? Şinasi o dönemde gelenek ve göreneklerde aksayan yönlerini ele almış. Aslında bir eleştiri niteliğinde yazmış. Fakat biz o tiyatroyu izlerken hem gülüyoruz, eğleniyoruz hem de bize önemli mesajlar veriyor. Orada Şinasi'nin şair evlenmesinde görücü usulüyle evliliğin sakıncalarından bahsediyor, yanlışlığından bahsediyor. Orada halkı bu şekilde, bu yönde bilgilendiriyor.
Daha sonra Tanzimat döneminde Namık Kemal var bildiğimiz gibi. Namık Kemal de yine ne yapmıştır? Vatan Yahut Silistre adlı tiyatro eserini, ilk sahnelenen tiyatromuzdur Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistre adlı tiyatrosu. Bu da orada vatan kavramını ele alıyor sevgili izleyenler. Yani vatanın, vatan sevgisinin ne kadar önemli olduğunu, vatanın ne kadar kutsal olduğunu, hiçbir şeyin önüne geçemeyeceğini, yani vatandan önce ya da vatandan üstün hiçbir şeyin olmayacağını bizlere anlatıyor. Orada halka bunu veriyor. Bu şekilde dediğim gibi tiyatro gerçekten insan yaşamında insanın hakikaten kendini düşünmesi, yani yaşamda, hayatta varlığını sorgulayan, düşündüren bir sanattır. Gerçekten çok önemli insan yaşamında ne olursunuz yaşantımızda, hayatımızın bir yerinde tiyatro olsun. Tiyatroya gittiğinizde gerçekten tiyatroyu izleyen insanların hayata bakış açısı çok farklı oluyor. Bunları sizler de tiyatro izleyip çıktığınızda da ya da belli bir yaşa geldiğinizde de bunları fark edeceksiniz. Bir de sevgili izleyenler, mesela Molière var. Molière'in Fransız komedyen yazarıdır. Onun da Cimri adlı bir tiyatrosu var. Orada da Molière örneğin ne yapmıştır? Oradaki Paris'teki burjuva sistemini, zenginlerini eleştirmiştir. Yani o dönemde artık para o kadar ön plana geçmiş ki Molière'i bu anlamda rahatsız etmiş ve Cimri adlı bir tiyatro ele alıyor. Burada da yani orada tiyatroda kim vardı? Harpagon adlı bir tipin üzerinden anlatıyor. Yani cimriliğin bir insanda ne kadar trajikomik ve gülünç olduğunu gösteriyor. Paranın artık o kadar çok ilerlemiş ki bu durum insanda bütün değerlerinin önüne geçmiş. İnsan benliğini artık kaybetmiş. Özgürlüğünü paranın esiri olmuş. Bu buradaki anlattığı hani Cimri tiyatrosunda. Bu da çok güzel, çok etkileyici ve bize izlediğimizde mesaj verici, eğitici bir tiyatrodur. Eğer izlemediyseniz tabii ki şu anda her alanı etkilediği gibi sanatı da etkiledi. Artık tiyatro oyunlarına bir süreliğine ara verildi ama internetten izleyebiliriz efendim. Dediğim gibi tiyatro gerçekten çok değerli, çok önemli bir sanattır. Bu hayatımızda lütfen hayatımızın yerinde olsun tiyatro. Ara ara tiyatroya zamanınızı verin diye düşünüyorum, söylerim. Şunu da söylemek istiyorum. Molière dedik. Peki bu Molière'i bize ilk tanıtan kişi kimdir? Bursa'dayız. Bursa merkezde gezerken Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu'nu görmüşsünüzdür. İşte Ahmet Vefik Paşa çok değerli bir devlet adamı, tiyatro yazarı. Sadece tiyatro alanında emek vermemiş, Türk dili, Türk sözlüğü yazmış, Türk tarihini araştırmış, çok büyük çalışmaları olmuş. İşte Bursa valisi iken kendi adı altında Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu'nu yaptırmış ve Molière'in 5 tane oyununu adaptasyon yani uyarlamış ve Türkiye'ye getirmiş bizi aslında Molière'i tanıtan kişidir Ahmet Vefik Paşa. Başka tiyatro Tanzimat'ta dediğimiz gibi başlıyor. Daha sonra işte Milli Edebiyat'ta ufak ufak faaliyetlere başlanılıyor. İşte Darülbedayi Güzel Sanatlar Okulu kuruluyor. Bu okulda Muhsin Ertuğrul öğretmenlik yapıyor. Daha sonra Cumhuriyet'te ise bu faaliyetler hız kazanıyor tiyatro. Kimler vardır mesela Cumhuriyet dönemi tiyatro yazarlarımız vardır. İşte Necip Fazıl, Aziz Nesin, Turan Oflazoğlu, Ahmet Tecer, daha sayamadığım Haldun Taner çok önemli. Birçok sanatçımız tiyatroya gönül vermiş, emek vermiş, çok güzel eserleri var. Lütfen bizlere de bu yazılan, emek verilen bu sanata gidip izlemek, çok değerli tiyatro yazarların çok kıymetli eserlerini aslında ne yapmak? Seyretmek, izlemek ve sadece kendimiz değil, lütfen çocuklarımıza da tiyatro sanatı zevkini kazandıralım. Şimdi görüyorsunuz şu anki gençlik, bizler bile bazen internetin kurbanı oluyoruz. Yani o sosyal medyada hakikaten çok niteliksiz, kalitesiz, o kadar saçma sapan şeyler var ki, oyunlar, işte görseller, videolar var ki çocuk açıyor, izliyor ve bütün zamanını maalesef heba ediyor.
Efendim, bu akşam dediğim gibi tiyatrodan bahsettim. Hakikaten tiyatro benim için çok önemli bir tutku adeta. Çok seviyorum. Ara ara vakit buldukça da tiyatroya gidiyorum. Herkese de anlatıyorum. Lütfen sizler de bir tiyatro seyircisi olun. Gidenler biliyordur. Gitmeyenlere de buradan tiyatroya gitmelerini tavsiye ediyorum. Efendim, bu akşam tiyatro penceresinden baktık. Tiyatro sanatından çok kısa bahsettim. Tiyatroyu anlatacak olursak günler yetmez. Kısaca sadece bir tiyatroya bakışımız değişsin ya da tiyatro insanlık için ne kadar önemli, bunlardan bahsettim. Efendim, sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Her zaman dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum.
Kestel Çataltepe Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi çiftçiye desteğini sürdürüyor. Sebze, meyve, tarla, sera, bahçe ve süs bitkileriniz için besleyici, güçlü ve etkileyici %100 organik Vermi Safa sıvı solucan gübresi için Bursa'nın tüm köyleri. Bizimle hemen irtibata geçebilirsiniz. Toprak analizi verin, ücretsiz gübre kullanım reçetesi çıkartalım. Haşereleri uzak tutan, hastalıktan koruyan, nemi koruyup suyu azaltan, ilaç içermeyen ürünlerimiz ve verimliliği artırmak için bizimle hemen irtibata geçin. 0850 303 11 28 0537 613 80 27. Ödeme kolaylığı ve tüm kartlara taksit imkanı Vermi Safa'da. Vermi Safa, özünde doğallık var.
Da olmasın. Niye çok yüksek fiyatlarda insanlar baklava, kaliteli baklavayı alsın ki? Baklava Antep'ten çıkma. Yani onu gerçekten insanlar hissetsin istiyoruz. Yani hem rakam olarak hem kalite olarak. Neden bizi tercih etmesinler? Tabii ki tercih edecekler. Kaliteyi buldular mı? Fiyatta da sağlıklı, hijyenik, bu fiyatlara herkesin alabileceği rakamlar.
Özel paketlerimiz var. Paketliyoruz. Yani en uzak yere 2 günde teslimat yapılıyor. Bir telefon kadar yakınız yani, hemen bir tıklan Türkiye'nin her tarafına baklava yollayabilirsiniz. Her zaman gönül rahatlığıyla bütün şubelerimizden gelip alışveriş edebilirsiniz. Herhangi bir katkı maddesi ve kimyasal olmadan tamamen doğal Antep'i ayağınıza getirdik, buyurun gelin.